Bak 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 oyuncaklara bak bak. Bak şunu görüyor musun? Aa, ne kadar tatlı bunlar. Ne kadar tatlı. Bir de bizim penguenlerimiz vardı. Penguenlerimiz nerede? Ha, kedici görüyor musun? Miau. Miau mu? Bak penguenlere ben bakıyorum bak. Ah, penguen buradaymış. Bak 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 bak. Baykuş. Aa, evet. Cebrail neye bakıyorsun oğlum sen? Oyuncaklara bakıyor. Oyuncaklara bakıyor benim oğlum. Oğlum bizim ondan var ama evde. Cebrail var ondan evde ama. Bizim onun aynısı var evde.
Wow, this is car.
Hı.
This
Hayır Cebrail, bırak onu. Neymiş o bakayım? Bırak bir bakayım. Nasıl çalışıyor? Hı. Hı. Tamam yeter. Oğlum yeter yeter bak bunlar. Aa. Bunlar kuş yapıp gidiyormuş. Hadi gel bakayım. Ela. Ela gel annem gel. Cebrail. Gel bakayım buraya. Buradan bakalım. Aa, top varmış. Havuz çeşitleri. Gelin bakayım buraya gelin. Bakın. Bu kimmiş? Frozen. Tamam bırak o balon için oğlum. O balonu şişirmek için. Gel hadi gel. Gel sana araba alacağım gel. Aa bak kostümlerimiz varmış bak bak. Bak bak. Bak. Cebrail. Bak bak kostüm kostüm. Al kostüm. Bak. Hayır bırak onu. Oğlum içinde balon yok ki bunun. Bunun içindekiler patlak. Çalışmıyor. Ela. Ela gel. Ha. Bak baba bir taksın bak bakalım nasıl olmuş. Bak. Cebrail gördün mü? Bir de şey tak.
Bak bak bak. Cebrail.
Pirate.
Ela. Ela. Sevmedi. Hangisi? Aa. Sen Spiderman mi istiyorsun? Gel bakayım, tut bakayım. Bak bak. Oğlum, bunlar büyükler şimdi. Hayır baba, gel. Gel bakayım buraya. Bak, temizlik için şey varmış bak. Clean. Görüyor musun? Sen temizleyebilir misin? Yok. Ha, mini, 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 mini. Bu ne? Ha. Bu nasıl çalışıyormuş? Ha.
Dans yapıyor.
Cebrail. Hadi Bir şey al da baba sana bir şey alsın, hadi oğlum.
Yine mi çok?
Bir şey ver de baba sana alsın. He?